Kıymetli kardeşlerim, sevgili İstanbullular, Türkiye'yi başarıdan başarıya koşturduğumuz bir diğer başlık ise enerji. Nükleer enerjiden hidroelektriğe, rüzgardan jeotermale, güneş enerjisinden petrol ve doğal gaza kadar her alanda ciddi yatırımlar yaptık. Bu alanda ülkemizin gerçek potansiyelini açığa çıkarmanın gayretindeyiz. Bir taraftan ülkemizin enerji köprüsü olma vasfını güçlendirirken, diğer taraftan enerji kaynaklarımızı çeşitlendirmeye gayret ediyoruz. Çevreci maskesi takan beşinci kol elemanlarının karşı çıkmasına rağmen Akkuyu Nükleer Enerji Santralini projemizle ülkemizi farklı bir lige taşıdık. Karadeniz ve Gabar'daki keşiflerimiz sayesinde enerjide yeni bir dönemin kapılarını açtık. Sakarya gaz sahasındaki keşfimiz milletimiz için kelimenin tam anlamıyla bir dönüm noktası oldu. Ne güzel bir söz. Bulanlar ancak arayanlardır şiarıyla sondaj çalışmalarımızı kararlılıkla devam ettirdik. Filomuzu yeni gemilerle takviye ettik. Kendi bölgemiz yanında yurt dışında da farklı işbirlikleri geliştirdik. Yani enerjide de bağımsızlığımızı kazanmak için içeride ve dışarıda yoğun bir mücadele içinde olduk. Şu anda sismik araştırma, sondaj gemilerimiz nerede biliyor musunuz? Ta Somali'de. Somali'de. Oralarda sondaj yapıyorlar. Bu mücadelenin meyvelerini toplamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Aziz milletim, sevgili İstanbullular, bugüne kadar Akdeniz'de on bir, Karadeniz'de otuz sekiz sondaj yaptık. Yedinci nesil sondaj gemimiz Abdülhamid Han ile Göktepe üç kuyusunda yirmi yedi Mart'ta başlayan çalışmalarımız dün itibariyle tamamlandı. iki bin yüz elli dört metre su derinliğinde açılan kırk dokuz günlük sondaj, log ve test operasyonları sonucunda üç bin beş yüz metre derinlikte tamamlanan Göktepe üç kuyusundan dün müjdeli bir haber aldık. Büyük bir titizlikle yürütülen çalışmalar neticesinde hamdolsun sahada yetmiş beş milyar metreküplük yeni doğalgaz keşfi yaptık.
Bu miktarla konutlarımızın ihtiyacını yaklaşık üç buçuk yıl boyunca tek başına karşılayacağız. Doğalgaz keşfimizin ekonomik değeri ise otuz milyar dolardır. Sahanın geliştirilmesinde Sakarya Projesi için yaptığımız yatırımlarla yüzer üretim platformunu kullanacağız. Dolayısıyla sahanın ekonomik katkısı çok daha büyük olacak. Yeni keşfimizin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız başta olmak üzere keşifte emeği geçen herkese, her bir kardeşime buradan teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, önümüzdeki döneme dair şunu da ifade etmek istiyorum. Karadeniz'deki üretimin ilk fazının tamamlandığının müjdesini vermiştik. Günlük dokuz buçuk milyon metreküp üretimle dört milyon hanenin ihtiyacını Karadeniz'den karşılıyoruz. iki bin yirmi altı yılında ikinci fazda üretimi iki katına, iki bin yirmi sekiz yılında üçüncü fazda dört katına çıkarmayı hedefliyoruz. Enerjide de tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar durmadan, dinlenmeden, eleştirilere ve engellere aldırmadan yola devam edeceğiz. Yapılan her yatırım, inşa edilen her tesis, yapılan her keşif, hamdolsun bizleri Türkiye yüzyılına bir adım daha yaklaştırıyor. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sözlerime son verirken açılışını yaptığımız bu muhteşem eserin, İstanbul'umuza bu eserin kazandırılmasında emeği geçen herkesi yürekten tebrik ediyorum. Sağlık çalışanlarımıza gösterdikleri bu çaba ve yaptıkları fedakarlık için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel hastanede sağlık hizmeti alacak tüm kardeşlerimize Allah'tan şifalar temenni ediyorum. Hastanemizin hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu'nu sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Yağmura aldırış etmeden günün erken saatleri itibariyle bu alanı dolduran Cumhurbaşkanımızı büyük bir coşkuyla karşılayan İstanbullu hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Bahçeli Evler Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bahadır'ı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hastanemizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın İstanbul Valimizi, Sayın AK Parti İstanbul İl Başkanımızı, Sayın İstanbul İl Müftümüzü, Sayın Belediye Başkanlarımızı ve sağlık çalışanlarımızı sahneye davet ediyoruz. Sağlık çalışanlarımızı böyle alalım lütfen, buyurun. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle öncelikle dua yapmak üzere mikrofonu İl Müftümüz Profesör Doktor Safi Arpakuş'a veriyorum. Sayın Müftüm, buyurun lütfen.